Herkese selam. Bu bölümde sizlere Xiaomi cep telefonlarınızda güvenli moddan nasıl çıkabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle nedir bu problem? Kısaca bundan bahsedeyim size. Telefonunuzda sol alt köşesinde bu şekilde güvenli mod ibaresi bulunuyorsa telefonunuzdaki çoğu fonksiyona erişemezsiniz. Gerek ana menüde gerek ayarlar kısmında çoğu fonksiyonu erişemiyor olacaksınız. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Öncelikle açık konumdaki Xiaomi cep telefonumuzu buradan kapatıyorum. Kapandığına emin oluyorum. Bu arada telefonunuzda bu işlemi yaparken kılıf veya kulaklık herhangi bir benzeri aksesuar takılıysa hepsini çıkarmanızı rica edeceğim. Telefonunuz bu şekilde çıplak olması gerekiyor. Evet, bu şekilde çıplak konumdaki telefonumu tekrar açıyorum. Ve burada ses yükseltme, ses kısma tuşlarında da herhangi bir etki olmadığına dikkat edin. Yani örneğin kılıf takılıysa daha önce burası basılı kaldıysa bu olmaması gerekiyor. Sadece telefonu açma kapama tuşuyla açmamız gerekiyor. Evet, şimdi açılıyor cihazımız. Kapattıktan sonra da yine aynı şekilde bir 10-15 saniye beklememiz gerekiyor. Evet, şu an telefonumuz açıldı. Bakın sol alt köşede güvenli mod ibaresi bulunmuyor. Sizde güvenli mod ibaresi gitmediyse ne yapmamız gerekiyor? Buradaki öncelikle ses yükseltme ve ses kısma tuşlarını bir kontrol etmeliyiz. Bu tuşlar çalışmıyorsa muhtemelen tuşlar nedeniyle telefonunuz güvenli modda takılı kalmıştır. Ya da şarj soketinde veya varsa kulaklık soketinde telefonunuzun oksitlenmeden kaynaklı kısa devresi olabilir. Bunlar güvenli modu etkinleştirmede en büyük etkenler. Burada yine sizin hala güvenli mod ibaresi gitmediyse yorumlar kısmında benimle ve diğer kullanıcılarla paylaşabilirsiniz.